Sevgili dostlar merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayım. <clears throat> Bu videoda kitap tanıtımı yapacağım. Ee, Medrese-i Yusufiye dediğimiz hapishanede kalıp orada yaşayan ve orada acı çeken insanların ürettiği kitaplar var son zamanlarda biliyorsunuz. Bunlar aynı zamanda tarihi belgeler ve hatıralar niteliğini de taşıyor. <clears throat> Orada acı çekerken, orada bir esir hayatı yaşarken yazılan yazıların elbette bir değeri var. Bunlar ileride daha fazla değerlenecek tabii ki. <clears throat> Bu acıyla yazılmış yazılar daha güçlü, daha duygulu, daha kuvvetli oluyor anlam ve ifade bakımından ve acıyla yazıldığı için de insana duygu geçiyor. Burada Medrese-i Yusufiye Hutbeleri diye bir kitap var. Mehmet Fehmi Acat yazmış. Mehmet e, Fehmi Bey, Muhammed de olabilir bilmiyorum. Kendisi İmam Hatip mezunu, aynı zamanda bir öğretmen. Son dönemdeki zulümlerden nasibini almış birisi. Ee, ve orada bu kitabın nasıl yazıldığını da anlatıyor. Yani Cuma'nın farzlı, yani farz olup olmamasının şartları var biliyorsunuz. O tartışma yaşanıyor önce. Sonra oradaki arkadaşları Cuma kılmaya ikna ediyor. Bunu ta çocukluğundan dedesine kadar giden bir hatırası var. Ondan başlayıp anlatıyor. Sonra da burada bu işi başlattığı için tabii ki hutbe okumak ya da namazı kıldırmak da ona kalıyor. Orada kendisinin yazdığı, yani sınırlı imkanlarla kaynaklara ulaşmanın zor olduğu bir yerde kendi birikimlerini e, hutbeler halinde yazıyor. Bu yani tam olarak hutbe denebilir mi? Yani klasik böyle bizim camilerde dinlediğimiz hutbeler gibi değil elbette. Bir hutbe olması hasebiyle de bu kitapta ayetlerden ve hadislerden bol alıntılar var. Düşünceler ayet ve hadislerle desteklenmiş. Fehmi Bey kendisi bir Risale-i Nur talebesi olduğu için ve çok fazla Risale'yi okuduğu için oradan bol alıntılar var. O kavramlar, Risalelerde geçen kavramlar var. Ve yani sosyolojik bir aidiyeti olduğu için o aidiyetin zihninde oluşturduğu ya da zihninde biriktirdiği müktesebatı var. Onları yazılarda görmek mümkün. Hem kavram olarak hem böyle kitabın alt için hikayelerin ya da kitabın yazının dipten akan böyle bir şey var. Onu hissediliyor. Bazıları zaten aleni de yazılmış. Yani kitapta Bilgi var, bolca dil var ve üslup var. Üslup bakımından da iyi kitap. Böyle gereksiz tekrarlar yok, anlatım bozuklukları yok. İyi çalışılmış bir kitap ya da arkadaşın üslubu iyi. Yani biz camilere gidince hani uyuyoruz ya şeylerde, hutbe dinlenirken, bu öyle bir hutbe değil. Tekrara düşmemiş ve bolca örnekler var. Sahabe hayatından çok örnekler var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından çok örnekler var ve o örnekler günümüzle e, bağlaş yani bağlantı kurulmuş. Günümüzde yaşanan olaylarla o günkü olaylar arasında bağlantı kurulmaya çalışılmış. Bu önemli bence. Kitabı ben her şekilde tavsiye ediyorum. Uzatmaya da gerek yok. Yani dini duygu bakımından beslenmek isterseniz, yani kitapta bilgi de var. O bilgiler de edinirsiniz ve son dönemde yaşanan olaylara bolca atıflar var. Yani bunlar nelerdir? Babası, annesi hapishanede olup dışarıda olan çocuklar, işte bu dönemde vefat edenler, hapishanede vefat edenler, Meriç'ten geçerken vefat edenler falan gibi o çekilen acılara atıflar var. Medrese-i Yusufiye Hutbeleri Fehmi Acat tarafından yazılmış ve Craft Publishing'den dijital kitap olarak çıkmış. Herkese tavsiye ediyorum. İyi okumalar, hoşça kalın, görüşürüz.